Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Köln ile Wolfsburg karşı karşıya geliyor. yirmi altı puanla on ikinci sırada yer alan Köln son maçında Stuttgart'a üç sıfır kaybetmişti. Wolfsburg ise otuz puanla yedinci sırada yer almakta. Son beş maçından sadece bir puan çıkarabilen Wolfsburg son maçında iç sahada Leipzig'e üç sıfır kaybetmişti. İki takım arasındaki son karşılaşmayı Köln deplasmanda dört iki kazanmıştı. Yine gollü bir maç olmasını bekliyorum. iki, beş üst bir nokta altmış beş on yedi otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.